Bakınız, Türkiye hem bir vergi cenneti hem bir vergi cehennemi. Ne yaptığını biliyorsan Türkiye çok iyi. Hele hele yatırımcılar için Türkiye cennet. Biraz vergiden konuşalım. Temettü vergisi nasıl oluyor, nasıl ödeniyor, nasıl hesaplanacak? Hem biraz bunlardan konuşalım hem bir genel <laughs> vergilerden konuşalım. Bakın şimdi benim 1 milyon dolarım var. Ben gittim bunu borsaya yatırdım. Biraz da şans yaver gitti vesaire. Para oldu 2 milyon dolar. Yani 1 milyon dolar karım var. Vergi dairesine gittim. Merhaba, ben vergi ödemek istiyorum. Ne kadar vergi ödeyeceğim diye sordum. Nasıl kazandım bu parayı? Ya borsadan. Borsadan kazandım. Almıştım. Fiyatı iki katına çıktı. Ben de işte 2 milyon dolar oldu. Vergi dairesindeki abi abla diyor ki yok, senden vergi istemiyoruz biz. Gidebilirsiniz. Vergi ödemeyeceksiniz. Ama yani ben 1 milyon dolar kazandım. Tamam, vergi yok. Sıfır, git. Bakın Türkiye'deki durum şu anda bu. Bu videoyu da neden biraz beklettim? Çünkü geçen günlerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bir açıklama yaptı. Ne dedi? Borsa ve kriptoda vergi gündemimizdeydi. Artık değil. Dolayısıyla bunlardan vergi planımız şu anda yok diye bir açıklama geldi. Onun üzerine hadi dedim bu videoyu çekelim. Bakın az önceki bahsettiğim senaryo sermaye kazancı olarak geçiyor. Yani İngilizcesi Capital Gains Tax. Ya acaba dünyada da böyle mi? Yoksa sadece Türkiye'ye özgü bir şey mi? Bak buna bir bakalım şimdi. Bakın Amerika'da ben size IRS'ten alınmış ekran görüntüsünü koyayım buraya. Amerika'da siz eğer sermayeden kazanç elde ederseniz belli bir tutara kadar %0, daha sonra %15, 20 öyle gidiyor. Tamam, bu Amerika için geçerli. Bizde nasıl? Bizde limit falan yok. 5 milyon dolar kazandım abi. Tamam, helal olsun. Sıfır vergi. 20 milyon dolar kazandım abi. Sıfır vergi. Bakın hatta ve hatta Amerika'da şu an ne tartışılıyor biliyor musunuz? Bu vergiler nasıl ortaya çıkıyor? Mesela sen bir şeye aldın 10, sattın 20'ye. Sattıktan sonra ortaya çıkıyor. Satmazsan yine vergi yok. Ama satışı yaptığın zaman bir vergi çıkıyor ortaya. Şu an Amerika'da konuşulan şey şu. Satmasa bile vergi çıksın. Eğer Amerikan başkanlık seçimlerini Harris kazanırsa böyle bir verginin geleceği düşünülüyor. Bununla beraber bu sermaye kazancı da vergisini arttırmayı planlıyorlar. Peki ben şimdi ekrana Avrupa'daki durumun ne olduğunun görselini bir atayım. Bakın bu görselde ne görüyorsunuz? %28 var, 34 var, 26, 37, 30, 19 böyle böyle gidiyor. Bizim güzide ülkemize gelelim. Bakın sağ tarafa doğru gelin. Türkiye'mizde vergi ne kadar? %0. Yani biz sermayeden vergi almıyoruz. Sıfır. 1 milyon dolar da kazansan, 50 milyon dolar da kazansan, 1 milyar dolar da kazansan vergi sıfır. Bu çok büyük bir fırsat. Bunun fırsatını şu andaki yatırımcıların çok iyi biliyor olması lazım. Bunların sebepleri var. Birazdan konuşacağız. Ama şimdi bir dönelim. Bakın bu az önceki sermaye kazancındandı. Bizde şöyle bir vergi var. Temettüden yani kar payından bir vergi alınıyor. Mesela işte senin aracı kuruma temettü yattı diye bildirim geliyor değil mi? Mesela ne kadar yattı bir şirketten? 100.000 TL temettü yattı. Aslında sen o vergi alınmış halini görüyorsun 100.000 TL diye. Burada kurum daha para senin eline geçmeden bir vergiyi otomatik kesiyor. %10. Şu anda temettüde stopaj %10. Eskiden 15'ti, 10'a düşürüldü. Yani %10 kesilmiş hali 100.000 liraysa normalde ne kadardı? 111.111 TL'ydi. Tamam, brütte 111.000 TL alıyordun. Ama senin hiç haberin bile, ruhun bile duymadan otomatik kesiliyor.
Ve sana 100.000 TL yatırılıyor. İşte burada birazcık vergimiz var. O da belli yerden sonra. Tamam, şimdi nasıl hesaplanıyor? Vergi ödeyecek miyim, ödemeyecek miyim? Bunlara bir girelim biraz. Şimdi temettüdeki vergiyi hesaplamak istiyorsan taktik şu. Tamam, bu %10 stopaj zaten senin kontrolünde değil ya. Burada yapacağın hiçbir şey yok. Hangi limitler altında nasıl bir vergi ödeyeceğiz onu hesaplayacağız şimdi. Bir kere öncelikle brüt temettüye geçiyorsunuz. Bu birinci aşama. Ne kadar temettü yatarsa yatsın önce brüte geçiyorsunuz. Yani senin gördüğün %10 kesilmiş haliydi. %10 kesilmemiş halini nasıl bulursun? İki yöntem var. Aynı şey aslında da. Ne yapıyorsun? Sen eline geçen net temettüyü 1.111 ile çarpabilirsin. Bu yöntemlerden bir tanesi. Böylece netten brüte geçmiş olursun. İkinci yöntem de şu. Yine aynı şeyi yapıyorsun matematiksel olarak aslında. 10 ile çarpıp 9'a bölüyorsun. 100 bin lira geçti eline. 10 ile çarp 1 milyon. Böl 9'a 111.111 TL. Tamam, buradan brüte geçmiş oldun. İlk yapacağın şey bu. Brüt. Şimdi bu brüte geçtikten sonra devlet diyor ki arkadaşım diyor sen yatırım yaptın. Dolayısıyla ben seni az vergilendirmek istiyorum. Elde ettiğim brüt gelirinin yarısı vergiden muaf. Hesaba katmana bile gerek yok diyor. Çok güzel abi, harika. Tamam, ne yapacağız şimdi? Şimdi sen 111.000 TL diye brütün. Böl 2'ye ne yapar? 112 olsa işte 56 falan. Tamam. 55-56 bin lira. Ha, benim vergilendirebileceğimiz tutar 56 bin liraymış. Burada devlet de diyor ki ya kardeşim ben senin az vergi ödemeni istiyorum. Dolayısıyla diyor bu ikiye böldüğün tutar 230 bin liraya gelene kadar hiç vergi yok. Senden ekstra bir vergi falan hiçbir şey istemiyorum. Beyanname falan da verme. Oyuna devam diyor. Oyuna devam. Yani ben neticede 100 bin lira temettü gelirim varsa ödeyeceğim gelir vergisi sıfır. Tabii bakın burada bu menkul sermaye iradı olarak geçiyor. İrat gelir demek. Menkul taşınabilir demek. Taşınabilir şeylerde menkul de taşınabilir demek. Mesela gayrimenkul taşınamaz. Neyse buralara şimdi girmeyelim. Neticede ben 100.000 TL elime geçti. Yani 111.000 TL brüt. İkiye böldüm işte 55-56 bin küsür. 55 küsür 56 bin diyelim. Bakıyorum 230 bin liranın aşağısında. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Benim devletle işim bu noktada bitiyor. Ancak ve ancak benim elde ettiğim o ikiye böldüğüm tutar 230 bin lirayı geçerse o zaman devlet diyor ki beyanname ver. Ama bu beyanname sizi korkutmasın. Şimdi birkaç tane senaryo çalıştıralım. Ne kadar vergi ödeyeceğiz acaba diye bakalım. Diyelim ki 400 bin TL bizim temettü gelirimiz var. Yani elimize geçen para 400 bin. Ne yapıyorduk? Birinci aşama brüte geçiyoruz. Ne yaptım? 1.111 ile çarptım. Ne oldu tutar abi? 444.444 lira. Çok güzel. Böldüm 2'ye ne yaptı? 222.222 lira. Karşılaştırıyorum. Bakıyorum sınır neydi bizim? 230 bin liraydı. Bu 2024 yılı için. 2025'te bu artacak muhtemelen. 222 bin lira 230 bin liradan daha düşük. O sınırdan daha düşükteyiz. Dolayısıyla vergi falan beyanname hiçbir şey yapmıyoruz başka.
Bitti. Parayı alıp güle güle harcayacağız. Ya da işte ne yapacaksan. Peki şimdi biraz arttıralım. 600 bin liralık temettü kazancımız olsa. Yani elimize 600 bin lira geçse. Ne yapıyorduk birinci aşama? Brüte geçiyoruz. Tamam, brüte geçtik. 1.111 ile çarpınca ne yapar? 666 bin lira. Böldüm 2'ye ne yaptı? 333 bin lira. Ha, baktım şimdi 230 binlik o sınırı geçtik. Şimdi sınırı geçtiğimiz için beyanname vereceğiz. Acaba 600 bin lira temettü geliri elde etsek ne kadar gelir vergisi ödüyoruz? Şimdi bu 333 bin lirayı ben gelir vergisi, burada gelir vergisinin nasıl hesaplandığına çok girmeyeceğim şimdi. Ama gelir vergisi hesaplayıcı falan yazarsanız otomatik hesap makineleri var. Hesaplıyor. Ben hesapladım. Ne kadar tuttuğuna baktım. Buradaki gelir vergisini ben hesapladım. 68.400 liraymış. E şimdi biz gidip 68.400 lira yatıracağız mı? Devlet diyor ki yok kardeşim diyor ya. Senin o kadar çok vergi ödemene gerek yok. E peki ne yapacağız? Şimdi bu 68.400 lirayı ödemiyorsak ne yapacağız? Devlet diyor ki ya ben senden zaten %10 stopaj almıştım ya. Bütün temettü brüt üzerinden hani %10 almıştım ya. Evet. Ne kadar aldım ben senden? Ya devlet abi 66.666 lira aldın sen benden. Ha tamam. Senin borcun ne kadardı? 68.400 lira. Tamam diyor, bu 66.000 lirayı 68.400 liradan düşelim. Geri kalan kısmı sen bana ver. E geri kalan kısım ne kadar abi? 1735 TL. Bak 600.000 TL tak. Hesabımıza geçen para ne kadar vergi ödeyeceğiz? Gelir vergisi olarak 1735 TL. Bakın bu beyanı vermesi de kolay, ödemesi de kolay. Bankadan ödeyebilirsin, aplikasyondan ödeyebilirsin, uygulamadan. Yani böyle çok baş ağrıtacak bir şey değil. E tutara bak 1734 lira. Yani aylıkta ne kadara geliyor? 145 liraya geliyor. 600 bin lira yıllıkta temettü gelir elde ettik. Ayda 175 lira gelir vergisi ödedik. İstenen vergi bu kadar. Yani çok az. Peki biraz daha arttıralım limiti. Ya biz 600 bin lira değil, biz çok kazanalım. Biz 1 milyon lira temettü geliri elde edelim. Şimdi hesabı bir daha yapalım. 1 milyon TL brüt. 1 milyon TL net kazancımız var. Brüte geçtik. 1 milyon 111 bin 111 TL. Böldük ikiye 555 bin 555 lira. Tamam, bu da güzel. Tamam, bu da güzel. Şimdi biz bu 555.555 TL'yi gelir vergisi dilimlerine göre ayırdığımızda ne kadar vergi ödememiz gerekiyormuş? 128.400 TL. Stopaj ödemiştik. Onu bir düşelim. Ne kadar stopaj ödedik biz? 111.111 TL. 128.000 küsürden 111.000 TL'yi düşüyoruz. 17.200, 17.300 TL. Tamam, ödeyeceğimiz bütün vergi bu. 17.300 TL. Bak 1 milyon TL'lik temettü aldık net cebimize. Ödeyeceğimiz vergi 17.000 küsür. Aylıkta ne yapar? Aylıkta 1450 lira. 1440, 1450 lira. Yani 1 milyon TL kazandık. Ne kadar vergi ödedik? Haftada bir Burger King menüsü kadar. Tamam, bitti. Bu kadar. Hatta ve hatta bu matrahtan daha başka şeylere düşebiliyorsunuz da. İşte eğitim harcaması yaptım ben. Düşebiliyorsun. Matrahtan düşüyorsun. Sigorta yaptırdım kendime. Hayat sigortası. Düşebiliyorsun. Gibi gibi gibi. Yani ondan da daha az vergi ödeme şansın var. Ben yokmuş diye hesapladım. Neticede gördüğün gibi eğer sen paradan para kazanıyorsan Yatırımından para kazanıyorsan Türkiye cennet. Bakın diyelim ki %4 temettü verimimiz var portföyde. Tamam. Bu şu anlama geliyor. Senin 10 milyon TL'lik portföyün olana kadar vergiyi çok düşünmene gerek yok. Yapacak bir şeyin yok. Ha tabii yaklaştığın zaman ince hesapları yap. Yani sen o 230 bin liralık limiti geçtin. Yarısıyla 230 bin lira hatırla. Onu geçtin. Beyan vermek zorundasın. Ama işte tahmini %4 temettü verimi alsan işte 10 milyon liraya kadar çok dert edeceğin bir şey yok. Ondan sonrasında bile bir şey yok. Değil mi? Az önce hesapladık. Bakın 1 milyon TL temettü geliri elde ettik. Ne kadar ödedik? 17 bin lira. Bakın burada yine bir şey uyarısını yapayım. Menkul sermaye iratları toplamı. Yani senin Eurobond faiz gelirin var. Oraya ekleyeceksin. Tamam mı? Brüt olarak oraya ekleyeceksin. Ondan sonra hesap yapacaksın. Ve ben bir vergi uzmanı falan değilim. Bu söylediğim her şeyi siz sıfırdan kontrol edeceksiniz. Sıfırdan kendiniz yapacaksınız. Peki bu sınır falan var diyordum. Bunları ben nereden öğreneceğim? Çok basit. Yazacaksınız. Menkul sermaye iradı vergisi. Gelir İdaresi Başkanlığı her yıl kitapçık çıkartıyor vesaire, bunları açıklıyor. Diyor ki şöyle olursa böyle ödeyeceksin. Böyle olursa şöyle. Bunu internetten yazıp her yıl bakabilirsiniz. Veya işte burada profesyonel destek alabilirsiniz. Ama dediğim gibi portföy hakikaten böyle bir şeyler elle tutulur bir şey olacak da ondan sonra düşüneceğiniz şeyler. Abi benim 1 milyon liralık portföyüm var. Hiçbir şey olmaz. Devam. Bakın şeylere girmiyorum ha. İşte Eurobond aldım sattım falan onlara girmiyorum. Sen Eurobond'u aldın sattın hemen beyannamesini veriyorsun. Biz ne üzerine konuşuyoruz? Temettü gelir üzerine konuşuyoruz. E zaten borsada vergi yoktu. Yani onu aldım 20'ye sattım. Burada zaten vergi yok. Dolayısıyla aslında vergi ödemiyorsun ve hatta mesela sen diyelim ki evlisin, tamam mı? Senin temettü gelirlerin geldi işte 360, 370, 380 bin lira. Şöyle diyebilirsin mesela. Dersin ki ya şimdiye kadar ben biriktiriyordum. Bundan sonra hanım biriktirsin. Tamam, hanımın portföyü büyüsün. İşte hanımın da oldu mesela. Biraz da çocuğumunki büyüsün falan diyebilirsin. Bakın bu vergi kaçırmak değil. Sonuçta devlet sana şey demiyor. İlle de senin portföyünde olmak zorunda demiyor. Sen ev harcamalarını yaparsın. Hanım parasını biriktirir. Böylece hiç beyanname falanla uğraşmazsın. Ha tabii bak bu nereden sonra? Önce sen yaptın portföyünü 7 milyon 10 milyona %4 temettü veriminde hanım da getirdi. Ondan sonra hanımınkine çalışacaksın falan. Yani bizde vergi yok gibi bir şey. Yok gibi bir şey. Bakın ben şöyle bir hayal ettim, tamam mı? Şu anda bir asgari ücretli acaba ne kadar vergi ödüyor kazanırken? Ve buradaki vergiden kastım da şu. Her türlü kesinti benim için vergidir. SGK'ymış, şuymuş, buymuş bilmem ne. Tamam, benim için bunların hepsi vergidir. Bütün bu kesintiler toplamı ne kadar ediyor? Bununla şunu kıyaslayacağım. 400 bin liralık temettü geliri elde etmek için ben ne kadar vergi ödüyorum? Stopajı, ıvırı zıvırı her şey içinde. 400 bin TL'lik net asgari ücret geliri elde etmek için ben ne kadar kesinti yapıyorum? Bunu hesapladım. Bakın ekrana getireyim ben bunu. Ekranda ne görüyorsunuz? Sol tarafta 400 bin TL'lik net elinize geçmesi için yapılacak olan kesinti Yaklaşık 150 bin lira. Bu asgari ücretli bir vatandaşımız 400 bin TL net eline geçmesi için ödemiş olduğu toplam kesintiler. İşveren maliyeti üzerinden hesaplanmıştır. Geri kalan sağdaki tarafta temettüden kazanırsan bu parayı ödeyeceğin total vergi. Neredeyse üçte biri. Burada yine şeyi hatırlatayım bak, ben 1 milyona aldım, 2 milyona sattım. O vergiye dahil değil zaten, orada sıfır. İstersen sen 10 milyar dolar kazan. Sıfır vergi. Bu temettü elde edersen ödeyeceğin tutarları karşılaştırdım. Yoksa zaten uzun dönemde şunu göreceksiniz. Sizin kazancınızın totalinde %5'i temettüden geliyorsa %5'i de o şirketlerin değerinin artmasından gelecek. Peki neden böyle ya? Biz şey yapsak olmaz mıydı? Mesela Mustafa var. Abi 10 milyon lira temettü alıyormuş. Biz Mustafa'dan alalım, daha çok vergi alalım desek mesela. Neden bizde yani vergi sıfır? Ha bak şimdi başka bir yere geldik. Bakın biz nereden vergi almaya çalışıyoruz? Bakın bizim ülkemizde vergilerin çoğu zaten dolaylı yoldan, yani harcanırken alınan vergiler. KDV gibi, ÖTV gibi, efendime söyleyeyim TRT bandrolü, işte Atatürk Orman Çiftliği bandrolü falan. Bunlar hep harcarken ödediğim vergiler. Şimdi biz bu menkul kıymetten doğan gelirleri bassak vergiyi, dayasak vergiyi, 10 milyon alıyormuş Mustafa. Şerefsiz alamasın, çökelim yarısına desek ne olur? Daha çok vergi toplamaz mıyız? Hayır, toplamayız. Neden? Çünkü adı üstünde menkul kıymet. Taşınabilir. Biz böyle yaparsak Mustafa ne yapar? Mustafa der ki ya tamam, Afrika'da bir kabile mızrak atsa bizim borsamız düşüyor. Türk borsası düşüyor. Bakın Mustafa'nın parası ve imkanı var, unutmayın. Mustafa şöyle diyebilir. Ya ben Türkiye ile uğraşacağıma madem böyle vergi koymak istiyorsunuz, ben o zaman portföyümü Hollanda'ya taşıyayım der. Çünkü Mustafa bir yatırımcı. Nerede şartlar uygunsa oraya gidecek Mustafa. Veya der ki ben İrlanda üzerinden Amerika'ya yatırım yapayım der. Mümkün. Veya der ki ben Dubai'ye gideyim, Dubai'den bir tane şirket açayım. Onun üzerine... Yani Mustafa'nın seçenekleri çok. Dolayısıyla sıfır. Dolayısıyla az önce işte 100 bin, 200 bin, 50 bin neyse Mustafa'dan az buçuk para alıyorduk. Eğer Mustafa parasını yurt dışına çıkartırsa hiç alamayacağız. Yani daha çok almayı beklerken sıfır alacağız. Sıfır. Üstüne elimizde avucumuzdakinden de olabiliriz. Bak niye? Şu anda Mustafa'nın parası Türk lirasında. Eğer Mustafa portföyünü taşırsa yurt dışına ne yapacak? Portföyü bozacak, dolar alacak, euro alacak ve yurt dışına çıkartacak. Dolayısıyla ne olacak? Dolar ve euro kuru artmaya başlayacak. Biz kur geçişkenliği olan ülkeyiz. Dolar, euro kuru artınca ne olacak? Enflasyon olacak. Mustafa şöyle de diyebilir. Ya ben bu parayı şimdi madem öyle yiyeyim diyebilir. Mustafa çatır çatır harcayabilir parayı. Yine enflasyon, talep enflasyonu. Şu an zaten bunu kısmaya çalışıyor değil mi? Merkez Bankamız talep enflasyonu kısmaya çalışıyor. Böyle bir şey yapsak ne olur? Yatırımda parası olan herkes der ki ulan vergi ödüyorum zaten. Vergi ödeyeceğime yerim o parayı daha iyi der. Çatır çatır harcar. Enflasyon buf. Bak bu verginin gelmeme sebeplerinden bir tanesi de bu. Artı Mustafa belki şöyle bir karar alabilir. Ulan der başlarım böyle işe.
Ben der gideceğim Amerika'da yaşayacağım. Bak bunu diyebilir. Bundan sonraki dolaylı olarak biz Mustafa'dan alıyorduk, tamam mı? Mustafa cep telefonu alıyordu. Çat vergiyi koyuyoruz. Araba alıyor, vergiyi koyuyoruz. Mustafa Amerika'ya giderse bu vergileri de alamayacağız. Yani 10, 3-5 fazla alalım diye neticede dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olacağız. Bakın Türkiye'de asıl vergiyi en çok kim öder biliyor musunuz? Yani ne yapsan en çok vergi ödersin. En çok devleti kim sever? Maaşlı işe çalışacaksın. Önce devlet işte payını alıyor vesaire. Senin eline geçen zaten net tutar. Tamam mı? Brüt tutar değil. Eline geçen minnacık parayla da gidip mesela araba alırsın, telefon alırsın. Bunlar da vergi müthiş. En çok vergiyi bunlar öder. Başka işte tütün mamulleri. Çok vergi ödersin. Alkol ve türevleri. Çok vergi ödersin. Bunları yap mesela. Türkiye'deki en yüksek vergiyi sen ödüyorsun. Maaşı çalış, her yılda bir telefonunu yenile, her 2-3 yılda bir arabanı yenile. Tütün ve alkol ürünleri kullanırsan, bunları yaparsan en çok vergiyi sen ödemiş olursun. Bakın ben geçen bir siteye denk geldim. Burada iPhone'un en son çıkan modeline ne kadar vergi ödüyoruz acaba diye baktım. Bakın burada şu görülüyor. Vergisiz fiyat 54.000 TL. Toplam vergi 56.472. Neler varmış bu verginin içinde? KDV var, ÖTV var, TRT bandrolü var, Kültür Bakanlığı var. Mesela Kültür Bakanlığı neden var? Şu yüzden. Şimdi biz o telefonu güzel güzel resimler çekeceğiz. Yurt dışındakilere böyle kültürlendireceğiz. Çevremizi kültürlendireceğiz. Bu yüzden Kültür Bakanlığı da böyle bir pay var. Mış. Dediğim gibi ben vergi uzmanı olmadığım için buralara bilmiyorum. Öyle bir şeye denk geldim ama. Tamam. Mesela bazen araçları görüyorum böyle. Aracın normal bedeli bu. Vergiyi bir koyuyorsun üzerine. Puf, Allah. Ama neticede yatırım yaparsan vergi yok. Bakın vergilerin bu şekilde ayarlanmasının sebeplerinden bir tanesi de Türkiye sermaye açığı olan bir ülke. Eğer o vatandaş gidip hakikaten araba alırsa yatırım yapmak yerine ülkeye daha büyük zarar veriyor aslında. Bu yüzden vergiler yatırımcılar için çok az. Yani Türkiye'de yatırımcı olmayı başarabilirseniz en az vergiyi siz ödersiniz. Onu demeye çalışıyorum. Türkiye'de yatırımcılık vergisel anlamda çok avantajlı. Onu demeye çalışıyorum. 1 milyon TL'lik net temettü gelirin olsa 17-18 bin lira vergi ödüyorsun. Stopaj kısmını saymadım. Tamam mı? Yani o yüzden yatırımcı olmak Türkiye'de çok iyi. Dediğim gibi bundan sonraki yıllar içinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na girip sitesine orada açık açık anlatıyor. Bazı örneklemeler de yapmış. Şu kadar işte kazansan ne kadar vergi öderdin? Nasıl yapardın bu ödemeyi falan gibi anlatıyor. Bak yatırımcılar için bir pozitif bir şey daha söyleyeyim ben. Şimdi 2024 yılında biz 1 milyon TL'lik temettümüzü aldık. Çok güzel. Ne zaman ödeyeceğiz biz bu temettüyü? 2025'in Mart ayında ödeyeceğiz. 2025'in genelde böyle oluyor. 2025'in Mart'ında ödeyeceğiz. Biz ne zaman aldık bu temettüyü? 2024 Mart'ta aldık. Çoğu şirket bu zaman dağıtır temettüyü. Bak burada bir şey daha çıkıyor. Ben bu süre içerisinde ödeyeceğim vergiyi de değerlendirip, değil mi? Para piyasası fonunda değerlendirebilirim. Başka yerlerde değerlendirebilirim. 2025 Mart'a kadar bu parayı değerlendirip aslında hiç vergi ödemeyebilirim. Sıfır vergi. Sıfır. Neyse şimdilik bu kadar yeter. Her zamanki gibi yorumlarda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.